Arkadaşlar ikinci parta geldik. İkinci part değil. İkinci korku hikayesine geldik. Şu an yüklendi mi yüklenmedi mi hiç bilmiyorum. Neyse geçelim o zaman. Arkadaşlar şurada bir şey yazıyor da başlıkta okuyamadım. Bir şey bir şey hikayeleri diyor. Korku hikayeleri galiba diyor. Neyse başlayalım, ben bir şu kapıyı kapatayım. Çok ses geliyor. Evet, okuyorum hemen. Girmemeye yemin etmiş. Şimdi söyleyin bana. Orada günah işledin mi? O sırada Mehmet Ali'ye baktı. Çünkü ikimiz de özellikle ilk tanıştığımız günlerde kız arkadaşlarımız orada özellikle ilk tanıştığımız günlerde kız arkadaşlarımızla çok vakit geçirmiştik. Ve şimdi anlatıyorum. Her şeyin nedeni bizim şehirde rahatsız etmiştik. Mehmet Ali ve ben Cemil abinin yanına ayrılıp eve geldik. Yol boyunca hiçbir şey konuşmadık. Sadece düşündük. Üçümüz de yaşadığımız bu olayların garip anlamaya çalışırken içeri girdiğimizde karşımızda manzara tüylerimizde diken diken etti. Şehit üniforması sandalyenin üzerinde salonun ortasında öylece bize bakıyordu. Allah'ım, bu kanlı salonu... Ay, kanlı nerede lan? Ha. Kanlı üniforma arkadaşlar çok değişik yazmışım. Üniforma kendi kendine evin salonunda nasıl gelmişti? Olabilir. Mehmet sırtını duvara yaslayarak ağlamaya başladı. Benimse rengim bembeyaz olmuştu. Ellerim titriyordu, dizlerim tutamıyordu. Dizlerim tutmuyordu. Ha, çok değişik yazmışlar. Olduğum yere çöküp günlerden, bu arada günlüklerden notlar, tarih. Oha, bayağı önceymiş. 16 Mart 2001. Belki de biz kendimizi düzelseydik olanlar durumunda diye arkadaşlarla cuma namazına gitmeye karar verdik. Uzun zamandır ilk defa camiye girmiştik ve tek dileğim vardı. Yaşadığım bu olayların bir anda önce son bulması. Camiden çıkıp Cemil abinin bize tanıştırmak istediği ve böyle konularda anlayan birinin yanına uğrayıp adamın ismi Hacı Mustafa'ydı. Çok ilginç biri bize günahın işlediğin yerde bazı ruhlar ya da diğer Alemlerden başka varlıkları rahatsız bir şey bir şey işte. Sizlere öpüyorum, bitti. Belki üçüncü part istersem bakarım yani. Üçüncü part istersem okurum.
Kaan, gir de şurada biraz şey.
Şimdi bakacağım. Neyse, sizleri öpüyorum. Bay bay.